Selamlar aziz dostlar. Bugün de gene bir hava atma bilgisi olarak sınavlarda da çıkabilecek bir şey. Ardışık sayı toplamı. Birden neye kadar sayıların toplamı sayının kendisiyle bir fazlasının çarpımının yarısıyla ifade ediliyor malum. Mesela bütün rakamların toplamı neymiş? 0'dan 9'a kadar. 0 zaten toplamanın etkisizi. 9 çarpı 9 artı 1 bölü 2. Buradan da 45 geliyor. Tamam. Mesela 0'dan 20'ye kadar sayıların toplamı nedir demişiz. 20'nin kendisiyle bir fazlasının çarpımının yarısı. 20 ile 2 sadeleşir. 10 kalır. 21 ile 10'u çarptığımızda ne geliyor? 210 geliyor. Tamam. Mesela 1'den 1000'e kadar sayıların çarpımı. Gelin gene kafadan yapalım. Yazmayacağım. 1000 çarpı 1001 bölü 2. Şimdi 1000 ile 2 sadeleşir 500. 500 ile de 1000'i çarptığımızda 500 1000 500 olur. Alın bu bilgilerle ne yaparsanız yapın.